Evet ustacığım. Yedi, kaçır. <laughs> Evet. İşte bu döner afiyetle yenecek inşallah.
Gel. Gel.
Evet, misafirlerimiz tek tek geldiler. Geliyorlar şu anda. Dönerimiz de şu an kesiliyor. Recai abi başında hep yiyir. Döner kıvamına gelmiş durumda. Ustamız kesiyor şu an. Of be, ne leziz şey ya.
Ha çalıştı. Şimdi
Çekme kardeşim beni ya.
bak ama Ahmet abi var ya, bu Ahmet abi hep hep yemekte.
Çok büyük cezası var.
Bitmiş sana değil. Hakkını helal et.
He ya yok cezam var ama daha Serhat demedim mi hakkını
Böyle bir şey olur mu?
Tamam dedin daha ben, ben de onu direm zaten buna.
helal et. He he.
Yani cezayı kabul et ondan sonra hele yok.
Yok ceza başımın üstüne.
Üç kuruşa beş gövde yok.
E diyor bir ağızdan götür de bir çekimde Ahmet abinin kamerası alışmış böyle boğaza götürenler çek. He.
Çek, çekim vermem keser.
Hele çek çek Ahmet sağlama göster çek.
Lan bak döner.
He döner.
Amrayı çek ama. Hı.
Bak Ahmet abi seslen gidin mi?
Bak bu döner.
Bu döner.
Ana sağlam bak bu döner ha.
Aha.
Hı.
Ulan çavuş da geldi.
Şurada şöyle sol tarafından at.
Gelirsin inşallah haftaya toplantılara. Daha, daha bahane yok. İnşaat bitti.
Ne diye kardeş?
Çavuş abi hoş geldin.
Çavuş, çavuş hele herkese cevap vermez. Ayıptır zaten, verse ayıptır. O çavuş hele bir şey ki Allah esirgesin.